Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Fortnite oynayacağız ama az önce Baki vardı yanımda ama Baki az önce gitti. Maalesef şu an yanımızda Baki yok ama e, gördüğünüz gibi burada bir de Red Pumpkin Rat'ımız var. Şimdi birazdan bunu açacağım. Ama altı dakikası var. altı dakika bu beklememiz lazım. Ayrıca arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi admin abus'umuz var. Ve bu admin abus'ta ben size video çekeceğim. Kim bilir ne biçim brainrotlar gelecek. Brainrotlar için size bir video çekmem gerekiyor yani. Çünkü Chocolate Event diye bir şey gelmiş. Ve bu Chocolate Event'e yetişmem gerekiyor yani. Çünkü ben ne zaman olduğunu hesapladım. Ve yani şöyle buldum. altı Kasım Cumartesi günü saat gece on biri yirmi geçe o başlayacağı için o zaman aktif olmam gerekiyor maalesef. Pardon, on biri otuz geçe mi bu? Ee, otuz desen otuz, elli desen kaç oluyor? Ee, yok yirmi, yirmi. Tamam, yirmi, yirmi üç, yirmi, yirmi üç, tamam. Doğru hesaplamışım. yirmi üç, yirmide. İsterseniz bu arada yorum atarsanız yorum atanlardan iki üç kişiyle o admin abus'a gireceğim. Haberiniz olsun yani. Ama yorumlarımı çalması şartıyla, yoksa onları gruptan atıp engellerim. Yani şu an videodayız ve size video çekmekten çok hoşlanıyorum. Ve şimdi birazdan şey çıkacak. Birazdan Lucky Atım açılacak. Ve muhtemelen içinden normal spot çıkacak ama Catpot Kapat da çıkabilir yani. Çok mutlu olurum eğer Catpot Kapat çıkarsa. Yani çıkarsa o kadar mutlu olurum ki. Benim için çok iyi olur. Ama şu an bekliyoruz yani. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ve biraz az önce Lucky Event'i vardı. Ben o an videoyu başlatamadım. İşim vardı. Ama muhtemelen siz de bugün şu Pacific Break eventine gireriz. Onu da part iki ile çekerim. Bilmiyorum. Ve bugün size base'imi göstereceğim. Base'imde böyle bir tane six seven'ımız var. Böyle bir tane Chicleteira Bicicleteira'mız var. Bu sahnede bir milyar veriyor. Hemen paramızı toplayalım. Şurada bir yirmi birimiz var. yirmi bir. Burada Keçiören motorumuz var. üç tane trait'i var. Bu niye üç tane çok az diye sormayın. Fortnite tekinde üç tane oluyor. Yani bu bile iyi. üçten fazlası var ama bu bile çok iyi yani. Özellikle Pumpkin Trade çok iyi arkadaşlar. Bir tane daha yirmi bir. Burada six seven yine. Burada dul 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 normal sport La Grande Combination Orkaları orkalarımız var. Burada yirmi bir. Keçiören motorumuz var. Bu sefer bunda şey eksik ama Pumpkin Trade eksik. Bunda yine normal spot, Ghost Karmadoxitos, Esok Sekalitos, Pumpkin Rat var. Bunu birazdan açacağız. Fruggino Susino var. Bu bayağı veriyor bu ara. Öyle göründüğüne bakmayın. Los Mobility'miz var burada. Burada six seven'ımız var. Bir tane daha burada yirmi bir. Burada six seven, burada da normal spot'umuz var. Ve base'imiz böyle. Ve ben base secret'ta doldurmaya çalışıyorum.
Banana Nanito Bandito.
Ha, Banana Neto Bandito çıktı. Neyse boşver. Brainrotlar benim işim değildir.
Çünkü ben Brainrot God'ları sevmiyorum. Ve artık şu Pumpkin açılsın. Şu an bekliyorum. üç dakikası var. üç dakikada tek başıma ne yapacağım oğlum ya? Hatta ben birazcık size televizyonun sesini açayım.
Bri bri bicos dicos bombicos.
Bri bri dikus dikus pomicus. Hala birazcık hastayım, özür dilerim. Oğlum Rebirth'i ben nasıl yapacağım ya? Arkadaşlar Rebirth için gerekli şeylere bakar mısınız? La Grande Combination ve bir Q A para ya. Yani bir Q A para sıkıntı değil de La Grande'mi vermem onun için. Zaten Baki'den alacağım ben La Grande'yi. Çünkü arkadaşlar bakın benim La Grande Combination'ım saniyede altı yüz altmış beş milyon para veriyor. Ben onu s-, şey yapamam. Baki'nin La Grande'sini kullanacağım. Ne kadar kalsın Pumpkin'e açılsın. Arkadaşlar yorum atarsanız yorum atanları çok seviyorum ve onların hepsiyle birer birer Fortnite oynuyorum. Ee, işte değil modu oynuyoruz. Normalde çok oyun modu size Brainrot veya Blitz Royale dışında bir şey oynamayı seven birisi değilim ama onlar isterse oynarım. Çünkü ben takipçilerime çok önem gösteriyorum. E, son zamanlarda iki tane abonemiz var. O iki aboneye teşekkür ederim. O iki aboneden isterlerse istediği bir oyunu oynayabilirim. Yani bana yazabilirler yorumlardan. Yorumdan ben de iletişime geçebilirler. Yani iletişime geçebilirler dediğim yorumdan yazarlarsa ben onlara cevap veriyorum zaten.
Aa, Pumpkin burada yirmi saniyesi kalmış. Aa, hazır.
No, my hotspot.
Normal spot çıktı. Ve Baby Secret'a dolması için son üç yer kaldı. Evet arkadaşlar, bu arada size tam ekranı çekemiyorum. Bağımlı değil, bağımlıyken O P S'e çekiyorum, reklam değildir. Ee, sonra işte burada o yüzden tabletimle çekmek zorunda kalıyorum. Görüntü kalitesi düşük, çok özür dilerim. Yani yapacak bir şey yok. Ben buna bir çözüm bulana kadar veya Xbox sonra bir çözüm bulana kadar Xbox'un kendisi böyle annemdeyken böyle çekmeye devam edeceğiz. Ama bağımdayken ise tam ekran çekmeyi çok seviyorum. Yani tam ekran çekince bence daha iyi oluyor çünkü daha az seviyorum ben. Bence tam ekran çekmek daha iyi. Yani. Arkadaşlar bu arada telefonum yenilendi. Sizce nasıl? Xiaomi on beş T Pro oldu. Ben sizin için arka ışıkları birazcık düzelteceğim. Çünkü arkadaşlar ben şu anda kötü ve ben size bu arka ışıkları güzel yapmak istiyorum. Ben sizin için arka ışıkları değiştireceğim. Şu an Google hesabımda giriş yapıyorum. Reklam değildir.
Tamam. Neredesin? Tamam. Tamam, doğru. Evet, oldu galiba. Sizin için rengi değiştirdim. Niye base'imi kilitliyorum ben de bilmiyorum ki ya. Arkadan gelen sesler için özür. Hepinizden. Annemlerden geliyor. O sesi vallahi yemin ederim ben de duymak istemiyorum. Çünkü garip garip sesler, yani ne gerek var abi? Evet arkadaşlar, geldim. Ve şu an şu eventin başlamasına kadar çok var ve ben şu Pacific Break Event yazıyor işte, bu yirmi dakika sonra ya. Ben bu event başladığında şu an videoyu durduracağım ama bu event başladığında ben tekrar size video atacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hadi bay bay, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Pankreas açılışı zaten bu video. Yani hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın da Baki ile beraber video çekeriz. Hadi bay bay.